Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile yine sizlerleyiz. Bugün sizlere acente açmak için şartlar ve aşamalardan bahsedeceğim. Biz bunları sizler için on madde ile derledik. İlk olarak acentelik yapılacak iş yeri belirlenir. İş yeri kira sözleşmesi muhasebeciye götürülür. Muhasebeci vergi açılışını yapar ve vergi numarasını belirler. İş yerinin düzeni kurulur, bilgisayar, masa gibi. Vergi dairesinden gelen görevliler resim çeker ve tutanak tutar. Ticaret odasına gidilerek kayıt olunur. Ticaret odası Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne gerekli bilgileri gönderir. Ticaret Sicil Gazetesi yayınlanır. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne gerekli ücret yatırılır. Bu ücret yirmi iki bin liradır. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nden alınacak levha kayıt numarası ile sigorta şirketine acentelik başvurusu yapılır. Sorularınız olursa yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Sigortacılık alanında veya farklı branşlarda sizleri bilgilendirmemizi istediğiniz konuları da yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Hoşçakalın.